Herkese merhaba. Bu videomda bir ekran kaydı programı olarak bilinen ama sahip olduğu farklı özelliklerle birçok alanda işinizi kolaylaştıracak bir programdan bahsedeceğim. Evet, ShareX bir ekran kaydı programından daha fazlası. Üstelik ücretsiz ve hemen indirip kurabileceğiniz şekilde. Ayrıca otomatik Türkçe dil desteğiyle birlikte geliyor. Ve kendi alanındaki programlara göre kullanımı da oldukça basit. Programda farklı neler var? Ekran kaydı programları kayıtları genellikle resim ve video formatında alırken ShareX'te ayrıca GIF olarak da kaydedebilirsiniz. Yine bilindik kayıt yöntemleri dışında tanıttığınız alanın örneğin her dakikada bir otomatik olarak görüntüsünü alabilirsiniz. Ayrıca Q R kod da oluşturabilirsiniz. Evet, mevcut videoları farklı formatlara çevirebilirsiniz. Bir web sitesinin istediğiniz sayfasının tam ekran resmini alabilirsiniz. Ve en güzel özelliklerden biri olan resim içerisindeki yazıları metne dönüştürüp yine istediğiniz metin dosyasını kopyalayarak kullanabilirsiniz. Ayrıca birden fazla resmi tek bir resim olarak birleştirebilir veya bir resmi birden fazla parçaya bölebilirsiniz. Evet, bu harika özellikler dışında bir ekran kaydı programından beklediğiniz hemen hemen birçok özelliğe de sahip. Gelin isterseniz şimdi bu programın özelliklerine beraber bakalım.
Siteye girdikten sonra şuradaki download butonuna tıklayın. Dosya indikten sonra dosyaya sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştırın. Gelen alanda next e, diyerek devam edin. Sadece bir alanda bir seçim yapmanız gerekiyor. Oranın ekran görüntüsünü size aldım. Şu alttaki alan seçili olarak geliyor. Siz üsttekini seçeceksiniz ve next diyeceksiniz. Gelen alanlara da yine butonlara next diyerek devam edin. Şimdi programa geçelim. Öncelikle size şunu göstereyim. Dosyalarınız nereye kaydoluyor? Bakın burada ekran görüntüsü dizini var. Buna tıkladığınızda size direkt olarak kaydedilen dosyayı açmış oluyor. Kapatalım. Bunun dışında dil ayarı zaten Türkçe olarak kendisi otomatik yüklüyor. Ama sizde oldu ki e, otomatik yüklemedi. Bu uygulama ayarlarına geliyorsunuz. Buradan geline gelin. Bakın burada otomatik olarak geliyor. Yani dili zaten tanıyor. Ama tanımadığını düşünün. Türkçe olanı buradan seçerseniz. Temayı göstereyim bir de. Ben geldiği gibi kendi ekranıyla kullanıyorum ama isterseniz farklı renkleri de seçebilirsiniz. Kapatalım. Ses eklemeyi de buradan hemen size göstereyim. Görev ayarları, ekran kaydedici, ekran kayıt ayarları. Bakın ses burada. Buradan istediğiniz sesi, yani bağlı olan sesi seçersiniz ve eklersiniz. Evet, bu alanı da göstermiş oldum. Şimdi hızlıca menüleri size anlatayım. Yakala menüsü var. Hemen buradan başlayalım. Tam ekran, yani bilgisayarın tam ekranını alıyor. Pencere var. Size açık olan dosyaları buradan seçip ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz. Ben bir tanesinin size ekran görüntüsünü hatta hemen alayım. Bakın otomatik olarak buraya ekledi. Monitör dediği sizin ekranlarınız zaten. Ben çift ekranda çalıştığım için şu an iki tane gösteriyor. Size bir tanedir. Onu seçmeniz yeterli olacaktır. Bölge dediği Şöyle herhangi bir yeri seçmeniz, gördüğünüz gibi hemen buraya aktarmış oldu. Bu üçü de hemen hemen aynı şeyler, göstermem gerek yok. Son bölge ise en son aldığınız ekran görüntüsünün tekrarını size otomatik olarak veriyor. Ekran kaydetme, video kaydı. Herhangi bir yere şöyle alalım. Şu an kaydetmeye başladı. Tekrar buradan geliyorsunuz. Tekrar tıkladığınızda sonlandırıyor ve buraya ekliyor. Bir alttaki seçenek ise GIF olarak kaydetmek. Evet, ekran kaydedici programların çoğunda olmayan özellik. Hemen onu da şöyle seçelim. Şu alanda dolaşıyorum. Tekrar gittim. Evet, ekledi. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi bir GIF dosyası olarak kaydetmiş oldu. Evet, kaydırarak yakalama. Bu çok güzel bir özellik. Özellikle web sitesi tasarlayanların oldukça işine yarayacak bir özellik. Şimdi tıklıyoruz. Bize neyi kaydedeceğimizi soruyor. Gördüğünüz gibi kendi otomatik olarak sonuna kadar gidiyor. Bunu yaparken yalnız sayfanın en başında olmaya özen gösterin. Çünkü bu, yani nereden başlayacağınızı siz e, seçiyorsunuz. Eğer ortada bir yerden başlarsanız buradan aşağıya doğru almaya başlar. O yüzden sayfanın üstünde olursanız en baştan başlayacaktır. Bu alanı kapatabilirsiniz. Sorun değil. Programımızı tekrar açalım. Bakın şurada. Bunu da size açayım. Evet. Tamamını aldı. Belki ekran kaydını tam ekran yapmadığım için baş ve son alanı göremiyor olabilirsiniz. Hatta onu da şöyle göstereyim. Bakalım nereye kaydetmiş. Şu galiba. Açalım. Evet. Başından sonuna kadar kaydetmiş gördüğünüz gibi. Kapatalım tekrar. Dosyamızı da kapatalım. Otomatik yakalama. Bu ekranda nereyi tanıtırsanız onun otomatik olarak belli süre aralıklarla kaydını alıyor. Yani ekran fotoğrafını çekiyor. Tekrar süresi her beş saniyede bir otomatik belli bir bölgenin istediğiniz alanın resmini çekmesini isteyeceğiz. Tam ekranda yapabilirsiniz ama ben bölge olarak yapayım. Daha iyi anlamanız için. Şimdi şu bölgeyi şöyle tutalım. Tamam. Başlat dedik. Bakın şu an o alanın kaydını beş saniyede bir alacak. Hatta ben şurada bir şey açayım. Orayı da alsın. Bekleyelim. Evet, bir tane daha ekledi. Bakın menü burada görünüyor. Yani şu an tekrar aldı. Şurayı da alsın. Evet, gördüğünüz gibi her beş saniyede bir şu an görüntüyü yakalıyor. Geldik tekrar. Burada durdur dedik. Şuradan süreyi ayarlayabilirsiniz. Şu an kapattık. Bu şekilde işinize yarayan bir alanda kullanabilirsiniz. Evet, burayla ilgili anlatacaklarım şimdi bu kadar. Yükleme özellikleri dosyadan yükleyebilirsiniz. Klasörden resim bu alana yükleyebilirsiniz. Yükleme seçenekleri. Kısa yol oluşturabileceğiniz alanlar. Araçlara gelelim. Renk seçici. Renk seçici şurada gördüğünüz. Nereye gideyim? Şuradaki küçük alana tıklayalım. Bakın buradaki rengi otomatik olarak buraya aldı. Bu alandaki renkleri şuradan kopyalayarak başka bir programda kullanabilirsiniz. Buradaki hex değeri ise genelde tasarımcıların kullandığı koddur. Başına diyez ekleyerek şu alanı kullanabilirler. Kopyalayıp yapıştırabilirler. Çünkü bu alanı şuradan almaya kalkarlarsa üç farklı kod veriyor. Ama şunu sadece kopyalayıp Diyez eklediklerinde rahatlıkla kullanabilirler. Evet, buradaydık. Ekrandan renk seçici ise şöyle üzerine geldiğiniz rengi otomatik olarak R G B ve Hex olarak size gösteriyor. Buradan da bakarak alabilirsiniz. Sağ tıkladığınızda seçimden çıkıyor. Cetveller alanın ölçülerini veriyor. Gördüğünüz gibi nereye gidiyorsanız onun ölçüsünü veriyor ve seçerek kaç tane isterseniz. Yine sağ tıkladım, sağ tıkladım ve çıktım. Resim düzenleyici, buradaki resimlerden birinin üzerinde göstereyim ben. Şöyle resme sağ tıklayalım. Bakın burada da geldi. Bunları eğer daha önce ekran kaydeden herhangi bir program kullandıysanız birazcık kapsamlı. Bazıları sadece çünkü ekran görüntüsü alıyor. Birazcık kapsamlı bir program kullandıysanız az çok bilirsiniz. Bakın yazıyla buraya herhangi bir şey yazalım şöyle. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi buraya ekledi. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu, şu da şöyle yine herhangi bir şey yazalım. Bu da arka planlı olarak veriyor. Konuşma balonu. Bir kere tıklıyorsunuz, size bu alan açıyor. Yine ekledik. Bunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu alanı farklı alanı çekebiliyorsunuz. Kademe dediği şey de bir, iki, üç, dört diye ekliyorsunuz. Büyüteç şöyle bir alanın bakın üzerine geldiği alanı size büyüterek gösteriyor. İmleç ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi akıllı silgi dediği nereye tıklarsan oranın rengini alarak alanı kapatıyor. Bakın şimdi açık bir yere, açık bir renge tıkladım. Oranın rengini aldı. Daha koyu bir yere tıkladım. Oranın rengiyle size böyle bir alan veriyor. Bulanıklaştırmayı göstereyim. Olan alanı bulanıklaştırıyor. Mozaik zaten biliyorsunuzdur. Mozaik ekliyor. Vurgu. Örneğin bir yazı varsa arka tarafında bunu vurgulayabilirsiniz. Kırpma var. Kesip çıkar var. Vurgu rengini ayarlayabileceğiniz bir alan var. Diğer özellikler var. İşte geri al, sil, çoğalt. Hepsini sil gibi. Buradan da resim ekleyebiliyorsunuz. Yani bu alanın üzerine tekrardan bir resim ekleyebiliyorsunuz. Bu alana dokunmayın. Kapatabiliriz. Evet. Resim düzenleyici ile ilgili göstermem gereken birkaç şey daha var. Unutmuşum. Onu da hemen göstereyim. Şöyle bir şeyler eklediniz. Şimdi tekrar tıkladığınızda en son seçtiğiniz neyse o özellikte devam ediyor. Ama siz bunu değiştirmek istediğinizde buraya geldik, tıkladık. Bakın aktif oldu. Buraya geldik. Yazıyı dedik. Yazı aktif oldu.
Gördüğünüz gibi neyin üzerine tıklıyorsak o alanla ilgili alanlar aktif oluyor. Bir de burada düzende geri al, hepsini sil gibi özellikler de var. Hepsini sildik. Tamamdır. Evet, bunu da belirteyim. Şimdi burada resim güzelleştirici. Onu da göstereyim size. Hatta şuradan yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaki gölge, kenarlar, şu alan, şöyle başka seçim, şu alan. Tamam dedik. Resmin alanı göre küçülüp, yani şu alanı daraltıp veya büyütebiliyorsunuz. Bu da dıştaki alanı, şu alanı küçültüp büyütebileceğiz. Ama bu da böyle bir özellik. Bakalım sıradaki resim efekti diyor. Onu da şuradan göstereyim. Evet, sitede şöyle buradan gelip imaj efekt derseniz bakın burada hazır efektler var. Bunları tıklıyorsunuz, bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bilgisayarınıza indirdikten sonra evet, şunu kapatmam gerekiyor. Şu klasörümü açsın. Bilgisayarınıza indirdikten sonra şuradan ShareX'e kadar gelin. Bakın imaj efektleri burada. Bunun içerisine atın. Bunun içerisine attıktan sonra geldik tekrar resim efekti dedik. Şurada artıya tıkladığınızda size klasörün içerisine attığınız efekti ekleyecektir. Ben şimdi tıkladım ama ben zaten bütün efektlerimi yüklediğim için yeni bir sadece isim diye bir şey çıkardı. Bunu kaldırmak için gördüğünüz gibi eksi tıkladığınızda kaldırıyor. Buradaki isimlerin üzerine tıklayarak efektleri ekleyebilirsiniz. Evet, efekt ekleme de bu şekilde. Bakalım. Bu normal resim görüntüleyici. Yani zaten bilgisayarınızda olan bir özellik, gerek yok. Resimleri birleştir var. Ekle diyelim. Şuradan iki resmi birleştirelim. Hatta ben daha önce şunla şöyle şu ikisini diyelim. Ekledi, aç diyelim. Bakın yatayda veya dikeyde birleştirebilirsiniz. Tamam, yatayda olsun. Birleştir dedim. Evet, şu an iki resmi birleştirmiş oldu. Yine resim ayırıcı var. Buna tıkladık. Buradan resmi seçiyoruz. Yine bu resmimizi seçelim. Aç diyelim. Sütun, satır istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Sonra resmi ayır dediğimizde bize onu istediğimiz, yani belirttiğimiz sütun ve satırlara göre eşit oranda bölüyor.
Küçük resim yapıcı eklediğiniz, yani seçtiğiniz resmi burada verdiğiniz ölçüde orantılı olarak küçültüyor size. Geldik. Video çeviriciyi göstereyim. Ben burada önce buradan bir video seçmişim. Buradan herhangi bir video seçiyorsunuz. Otomatik olarak buraya ekliyor. Şurada gördüğünüz formatlara çevirebiliyor. Şuradan da başlatıyorsunuz. Video küçük resim yapıcı videonun içerisinden size küçük resimler çıkarıyor ama bütün o resimleri birleştirip tek kare halinde veriyor. Evet, programın önemli özelliklerinden biri olan O C R'yi göstereceğim şimdi size. Bunun için önce bir resim dosyası açayım. İşte bu resim dosyamız. Gelelim. Seçiyoruz. Bize şuradaki yazıların metin halini ver. Bakın. Gördüğünüz gibi buradakiler metin halinde. Bunu alıyoruz buradan. Şöyle göstereyim, bir metin ekleyebileceğiniz. Şuradan hepsini kopyala dedik, getirdik. Yapıştır dedik. Gördüğünüz gibi istediğimiz yerine yazabiliyoruz. Artık bizim için bu bir metin belgesi, metin dokümanı haline gelmiş oldu. Bu özellik bana göre çok güzel bir özellik. Genelde ücretli programlara dahil edilen bir özellik. Evet, onu da gösterdikten sonra Q R kod oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu alana da eklemiş. Silelim. Buraya yazdığınız herhangi bir şeyi size anında Q R koduna çeviriyor. Bunu ekranda okutursanız bu alan çıkacaktır. Eğer bilgisayarınızda videoyu izliyorsanız burayı telefonunuzdan okutun. İsmimi anında gösterecek size de. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Program Türkçe. Siz de diğer alanlara bakabilirsiniz. Zaten bilmeniz gereken bütün kısımları anlattım. Diğer kısımlara da göz gezdirebilirsiniz.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.